Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Evet, yaklaştık. Yaklaştık şöyle ki Başak Burcu'nun doğum gününü kutlamaya şöyle böyle bir hafta falan ancak var. Hatta yok bile diyebiliriz. Evet, bir dakika yalnız şöyle yapalım. Bir saniye. Evet. Ne demiştik? Başak Burçları. Eylül ayının sahibi. Eylül ayının 22'sine kadar galiba, değil mi? 22'sine kadar Başak Burcu. Bu ayın sonunda başlıyor onlar. Ondan sonra Eylül'ü bitirmek üzereyken artık teraziye geçiyor. Biz şimdiden başlayalım. Çünkü ondan sonraki, bugünden sonraki günlerde bayağı yoğun olacak benim işlerim. Fırsat bulamayabilirim. O yüzden atlamayayım dedim Başaklara. Yapalım onların doğum günlerini şimdiden kutlayalım. Biraz erken oluyor bir hafta falan ama olsun. Geç olsun olmasın. Geç olsun güç olmasın derler ama bence geç de olmasın. Evet. Hadi bakalım sevgili Başaklarımız için neler söyleyecek güzel kartlarımız en iyi, en sağlıklı şekilde neler söyler Başak Burçlarına. Burada olanlar ve bundan sonra da burada olacak olan Başak Burçlarına ve merakla dinleyecek olan diğer arkadaşlara da belki onlara da bir ilaveten bilgi olabilir. Haydi bakalım neymiş? İlk gelen kart Neptün enerjileri de vardır bunda. Balık burcunu da temsil eder azıcık. Nostaljik kağıdıdır. Eski aşklar falan. Başak burçlarının karşısına anılar çıkıyor. Bazı şeyler geçmişi hatırlatabilir. Bir şarkıdır, bir filmdir, bir şeydir. Öyle etkiler alıyorlar Başaklar. Evet efendim.
Bakalım. Sevgili Başaklara Eylül ayı neler söyleyecek diyoruz. İki kart daha seçelim. İki kart daha. Bakalım ne diyor? Başak burçları topluca bir işlere girişecekler. Bir toplulukla, ufak çapta, küçük bir toplulukla bir işe girişecekler. Topluca yapılan bir iştir. Ve de bir sınavı atlatmaktır. Yani güzel bir başarı, sınavdan başarıyla çıkmaktır. Yeni yaşını güzel başlayacak, öyle demektir. Bir başarı öyküsü de var burada Başaklara. Adil olamadığı bir konuda yalnız bir üzüntü yaşıyor. Yani adaletli davranmadığı üzerine bir sıkıntısı, adaletle ilgili bir sıkıntısı var. Çünkü adalet anlayışında bir farklı bakış olacak burada, bir bekleme ya da adli bir konusu varsa biraz askıya alınacaktır. Hemen bir cevap geleceğini beklemeyin. Eylül ayı içinde adaletle ilgili konularda biraz bekleme, sallama, sürüme olabilir. Ve sizin de bu dava, yani mahkeme olmaz da kendi içinizde bir davanız vardır. Bir hesaplaşma falan da istiyor olabilirsiniz ama bunu askıya almanızda fayda var. Çünkü zamanlama iyi olmayabilir, biraz beklemekte fayda var diye ikaz ediyor. Ondan sonra ne diyor bu başkaca? Bir para, adalet terazi kartını da temsil ettiği için sizin ikinci evinizdir. Adalet kartı belki birazcık da onu çağrıştırdı bana. Bir alacağınız bir şey var ise şayet beklemede. Yani acele etmeyin. Kendi bütçenizi o alacağa göre sakın daha almadan bir takım harcamalar yapmaya kalkmayın. Çünkü gecikecek yani. Tamam mı? O yüzden kendinizi sıkıntıya sokmadan para konusunda ayağınızı yorganınıza göre uzatın diyor. Adil olun yani. Zaten siz onu becerirsiniz ya. Başakların ekonomik konudaki şeysi iyidir. Tutumu, davranışları iyidir.
Biraz yalan dolanlarla falan uğraşacaksınız. Her duyduğunuz şeye inanmayın. Böyle cambaz birileri çıkabilir, kandırmaya çalışabilir, konuyu saptırabilir. Paranıza, cüzdanınıza da sahip çıkın. Birisi sizden para isterse vermeyin. Hemen ödeyeceğim de bilmem ne falan alır da kaçar gider yani. Bu kağıt onu anlatıyor. Tayin, atama bekleyenleriniz varsa bu işleriniz bir türlü gündeme gelmiyor ise ondan sonra birileri sanki sizi oraya atamıyormuş, o tayininiz olamıyormuş, yan çiziyormuş gibi ya da siz yan çizmek isteyebilirsiniz. O bulunduğunuz yerden ayrılmak istemiyor olabilirsiniz falan, yan çiziyor olabilirsiniz. Ama bu iyi bir gidiş olacak. Sonra pişman olup böyle bir nedir o yas tutabilirsiniz. Yani bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Çünkü karşınızdaki insan soğuk bakıyor. Temas kurduğunuz adamlara, insanlara, çalışanlarınıza falan birazcık dikkat edin, olur mu? Yani hakkınızda pek iyi düşünülmüyor. Soğuk ve mesafeliler size karşı. Bu sizin İkizler Burcu mesela 10. evinizdir, kariyer evinizdir. Yaptığınız falsoları görüyor ve takip ediliyorsunuz yani. Yaptığınız, ettiğiniz eyvah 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 ne oldu? Ha, bir şey devirdiler. Şangur şungur. Ne oldu? Ha? <laughs> İkisi de yaptı etti şimdi korkmuşlar, muşmula gibi oldular ya. Korkmayın korkmayın, anladık. Bir halt ettiniz, durun bakalım düzeltiriz. Ha. Yani sizin üstünüzdeki amirlerinize karşı şey olun yani. Çünkü burada bir kandırma falan filan, yani sizinle ilgili bazı şeyleri birileri saptırıyor. Yalan yanlış falan anlatıyor da olabilir size. Bakın, değerlerinize sahip çıkın. Tamam mı? İlkelerinizden sapmayın. Yanlış yola sapmayın.
O yüzden dikkatli, tedbirli, çalışkan, işine bağlı, amirlerinize, çünkü burada bir kaçak, göçek, bir güreşme, bir şey de yapabilirsiniz. Bir hinlik yapmaya çalışırsınız. O patlar bir şekilde mahcup olursunuz. Bu adam da gelir tepenize biner gibi geliyor. Fakat çok güzel ikramlar var, güzel. Küsüp darılıp bir köşeye oturmayın. Eninde sonunda iyi şeyler gelip sizi bulacak. Böyle havadan mavadan. Tamam mı? İkramlar falan var. Merak etmeyin. Bir de dar görüşlülükte bulunmayın. Üstünüze vazife olmayan şeylere de kalkışmayın. Yani sizi ilgilendirmeyen şeylere <laughs> burnunuzu falan sokmayın. Tamam mı Başak Burcu? İşte böyle. Neymiş? Ağustos ayında adli konularınızda birazcık sarkma olabilir. Bir alacağınız ki para evidir de bu aynı zamanda. Bu biraz uzayabilir. Siz o yerden ayrılmak, gitmek falan da isteyebilirsiniz. Paramı vermediler bilmem ne, oyalıyorlar falan diye. Yanlış yanlış bir şeyler yaparsanız belki o bir zarftı size. Birileri bir deneme yaptılar. Sabrınızı falan, yani dayanıklılığınızı ölçmek istediler. Olabilir yani bu adam, çünkü başınızdaki akıllı bir adam. Sonra mahcup olursunuz. Giderseniz, bırakırsanız işi. Bir de böyle küsme falan var. Halbuki o bir lütufmuş. O işinize, gücünüze sahip çıkacaksınız, tamam mı Başaklar? Sakın ayrılmak yok işten. Ben gideceğim artık. Bunlar paramı da ödemiyor. Askıda tuttular beni. Para da gelmiyor. Bu ne ya? Burada çalışılır mı falan deyip böyle gitmeye kalkmak olmasın. Her işte bir hayır vardır. Tamam mı arkadaşlar? Yani biraz gecikmeli mecikmeli olabilir. Çünkü Merkür bir de geri gitmeye falan başlayacak. Yani çünkü oradan ayrılırsanız yeni başlayacağınız işte böyle Merkür geri giderken pek tatsız olur derler. Bu kağıtlar da onu doğrular gibi yani çıkmış. Bu Merkür'ün geri gitmesi falan da anlatıyor olabilir. Retroyu falan. Tamam mı? Onu da anlatıyor olabilir.
Fakat şuraya takıldım ya. Şuraya bir kağıt alayım istiyorum. Evet. Sonra çok üzüleceksiniz. Kaçak göçek iş yapmayın. Birilerinin siz yapmazsınız. Sizin ilkeleriniz vardır. Öyle şeyler yapmazsınız ama vicdan azabının yani şeyin de yanına çıktı bu şöyle. Tamam mı? Şu şekil. Bir hata yapmış olabilirsiniz. Olabilir ya, insanlık hali ya. Kendinizi cezalandırmayın. Vicdan bu kadar yapmayın ama aynı hataları da sakın bir daha yapmayın, olur mu? Öyle bir şey varsa birinin bir şeylerine falan böyle plan projesine müdahale olmayın. Eleştirmeyin bir başkasını, yani onun oradan bir nemalanmak falan gibi bir de bir şey var. Ki bu çıktı. Tamam mı? Bu çıktı. Ne göre öyle bir hataya düşmek gibi yanıltıcı şeyler olabilir. Yanıltıcı bir şeyler olabilir. Dikkat edin. Çünkü gözleniyorsunuz. Bunu bilin yani. Ya siz stokluyorlar ya bir şey bir şey bir şey yani. Başınıza işmiş gelmesin çünkü adaletin hemen paranızın üstünde çünkü bu. Yani adalet konusunun üstünde bu. Altlı üstü gelmişler. Anlatabildim mi? Ya kağıtların ikazı bu. Yapıp yapmamak size kalmış. Siz kendi hayatınızı daha iyi bilirsiniz. Ne yapıp ne yapmayacağınızı. Bizden bu kadar söylemek. Geri kalan tamamen sizin görüşünüze, bilginize. Ha bu bir de biz burada şeye bakıyoruz ya, kolektife. Kendinize uyanı alın, uymayanı almayın yani. Tamam mı? Ama buradaki bazı başaklarda böyle bir şeyler var. Siz değil olmayabilirsiniz. O yüzden buna uyumlanmanız gerekmiyor. Tamam mı? Canlar, hadi hoşça kalın. İyi günler, iyi yaşlar diliyorum. İyi seneler diliyorum size. Hoşça kalın.